Evet sevgili Manisalılar, mahall- e, milletvekili seçimleri için e, aday adaylarıyla öyle denk geldikçe röportajlar yapıyoruz. Şu anda Manisa'da AK Parti'nin aday adayı yanımızda. Sizi tanıyabilir miyim? Senin adın ne? Tanı.
Sedat Çetinkaya.
Evet Sedat. Ha, anlat.
Temayül yoklamasını gittik. Hayırlısı bakalım. Nasibimizi bekliyoruz. Rabbim hakkımızda hayırlısı nasip etsin. İnşallah.
Kaçıncı kez, kaçıncı kez aday oluyorsun? Kaçıncı kez? AK Parti'den kaçıncı kez aday?
AK Parti şu anda AK Parti evet olur.
Üç. Üçüncü aday. Yok yok, kaç sefer aday oldun?
Kaç sefer? Üç sefer.
Ha, üç sefer.
Üç sefer.
Ha. Şimdi sen e, Ankara'da
Üçüncü reisimiz son kez aday oluyor. İnşallah ben son kez adayım. Bundan sonra gelecek nesiller yapsın. Hakkımızda hayırlısı.
mülakatta ne sordular Ankara'da?
Mülakat, mülakat.
Ankara'da ne dediler?
Her bütün arkadaşlarımıza beşer, beşer dakika süre verildi.
Tamam.
Özgeçmişini anlatıyorlar. Birkaç tane soru soruyorlar. Cevaplıyoruz.
Sordu mu? Ne sordular sana? Ne sordular?
Nasıl?
Ne sordu? Ne?
Ne soruyorlar? Ne iş yapıyorsun?
He.
Siyasi partiler çalıştın mı? Ne gibi üyeliklerin var? Siyasi hayatı ne zaman başladın? Ne işler yapıyorsun?
Hmm.
Bunları soruyorlar.
Evet. Ee, şimdi Sedat Çetinkaya yolda telefonun çalınmış duyduğumuza göre. Nasıl oldu? Onu da anlatır mısın? Telefonu. Nasıl anlat?
Evet.
Anlat telefon.
Evet anlatım. Telefon sıfır beş yüz otuz altı dört yüz
He. Yo yo. Verme. Ankara'ya giderken ki, telefonun ne oldu?
telefon Ankara'ya giderken dinlenme tesislerinde yemek yerken telefon masanın üstüne koydum. Bir tarafı bakarken telefon baktım, telefon yok. Telefon çalınmış. Aradı polislere, bir işlem yapamadılar.
Evet.
E M E numarası istediler. Telefonda E M E numarası yok.
He.
Bulamadı telefonum.
E-mailin yok mu senin? Sıfır almadın mı?
Yok. Yok. Yok.
He? Yok.
Şimdi Zafer Abi mecbur yine.
Yeni mi alacaksın?
Evet.
Olsun. Yeni milletvekili adayına yeni telefon.
Evet. Evet.
Değil mi? Daha iyi. Burada AK Parti'nin AK Parti'nin sence sıralamaya kimler girebilir?
Efendim? Evet. Ne?
Milletvekili sıralamasına kim olabilir?
Milletvekili. Orası kendimiz, kendimiz ayarlayacaktık. Ankara ayarlayacaktık.
Sence, sence tahminin, tahminin ne?
Tahminen AK Parti beş tane çıkar gibi geliyor.
He. Yok.
Ama aday adayların sorun benler.
Kim olur? Bir kim olur? İki kim olur? Biliyor musun?
Ben mi?
He.
Üçüncü dönem bu.
Yok yok. Milletvekili sence birinci kim olur?
Hayırlısı yap.
İki kim olur? Üç kim olur?
Birinci tahminen Geçmiş Spor Bakanı var, Muharrem Kasapoğlu var deniliyor.
Spor Bakanı diyorlar.
O bence o birinci olabilir.
Tamam. Tamam. İki.
İkinci Baybatur olabilir.
Evet.
Üçüncü de eski vekillerden birisi daha olabilir. Kaldı iki kişi hayırlısı.
Ama Tay ama Tayyip eski vekilleri koymayacak diyor.
Cumhurbaşkanımız yeni yüzler gelmesini istiyor.
Heh. Heh istiyor.
Belki iki kişi yeni yüzler ayırır tahminen. Kimin ne olacağı bilemezsin. Bu evet elli dört tane aday aday arkadaşımız var.
Doğru, doğru. altmış altı değil mi?
Kimin nasip olacağı bilemeyiz. Allah hangimize hakkında hayırlısı ona nasip etsin.
elli dört. elli dört mü altmış altı değil mi aday? elli dört kişi mi?
elli dört kişi.
Ha, elli dört.
elli dört kişi.
Ee, buradan reise ne soru söylemek istiyorsun aday olarak?
elli dört kişi.
Cumhurbaşkanından ne istiyorsun aday olarak?
Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanımız ne etsin? Rabbim tekrar nasip etsin Cumhurbaşkanlığına. Çok güzel hizmetler oldu Allah'a şükür. yirmi dönemde seksen yıldır yapılamayacağı hizmete yirmi, yirmi yıl yaptı. Allah daha çok uzun ömürler versin.
Oldu, teşekkürler.
Eh, evet.